Aslında ben bunu telefondan bakarak yapmıştım. Ama dedim ki ne telefonmuş dedim ya. Hep telefonda telefon. Birazcık da kendim kafamdan yapayım dedim. Bıraktım, yapmaya başladım. Ne yapacağım ben dedim. Bıraktım sonra ama ne güzel yapmışım. Niye bıraktıysam hiç bilmiyorum. Yani burası da böyle bir dünya olmalı. Şurada Terokta mı? Ne o? Herhalde Terokta. Teroktalar çünkü öyle. Bu benim şeyim ne işe yarıyor? He, patlama şeyim var. Patlıyormuş her yer. Oo ne güzel. Bir kafam da vardı benim de. İnşallah işlemedim ben burada. Bu moda hiçbir şey. Mod işlemedim buna. Sadece patch modunu işledim. Benim kostümüm de böyle. Bir kostümüm daha var. Onu da göstereceğim size.